Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, oyun oynamayacağız. Hiçbir şekilde oyun oynamayacağız. Arkadaşlar sizlere bugün bir bilgilen, bilgilendirici bir video yapacağım. Arkadaşlar YouTube'a nasıl video yüklenir? Arkadaşlar şimdi ilk olarak bir programımıza e, önceki video eskilerden göstermiştik sanırım. Her neyse boşver. Ee, arkadaşlar onu boş verin. Arkadaşlar e, şimdi e, bir tane ilk önce bir e, programınız lazım size. Siz o programdan video çekip başka programla atıp oradan montajlayıp, ben de aynısını yapıyorum bu arada. Ondan sonra arkadaşlar YouTube eklemeniz lazım. YouTube'a nasıl yükleyeceksiniz? Arkadaşlar şimdi YouTube'a geldiğinizde bakın arkadaşlar şimdi e, benim de burada bu arada program var. Şu anda ben de video çekiyorum. Bunu daha montajlayacağım falan filan arkadaşlar. Her neyse. Şimdi burada bakın bir tane oluştur diye bir şey var arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyorum. Sonra canlı yayın var, yap var, video yükle var. Tabii ki de video yükleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ona tıkladıktan sonra burada dosya seç diye bir bölüm var. Buna tıklıyorum. Bir tane, bir kere tıklıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ben şöyleyim. Video video tarafına girdiğimde arkadaşlar ben burada videolarım var mesela. E, son çektiğim videoyu ben burada montajladım. Ben e, bu video kitaplığıma koydum. Bu arkadaşlar bu videoyu şimdi kanalıma yükleyeceğim için bunu bir kere tıklayıp aç diyorum arkadaşlar. Şimdi onu yüklüyor. Montajladım, bayağı bir uğraştım ben o video için şimdi arkadaşlar. Bekliyoruz. Bu videoyu da bu arada bu yüklendikten sonra yani zaten öyle olacak. Bu videoyu o yüklendikten sonra zaten bu videoyu da atacağım, yani yarın atacağım. Neyse arkadaşlar şimdi buraya bir tane başlık koyalım. Ben hemen bir koyayım. E, bu arada ben bu oyunda e, e, Diep nokta i o diye bir oyun çektim bu arada. Evet arkadaşlar şöyle bir e, şeyler koyuyorum. Oynadım. Şöyle diyelim. Böyle bir şeyler dedim arkadaşlar. Şimdi açıklamaya bir şeyler yazacağım. Bu arada arkadaşlar açıklamalarımı e, okumam yani okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Niye okumamı istiyorsam yani isterseniz okursunuz yani. Okumak isteyenler için de şöyle diyeyim. Ee, özet geçiyor yani video ile ilgili. Ne bileyim yani. Ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse. İnşallah güzel yazıyorumdur ha. Yanlış yazmış olmayayım. Açıklamamda böyle bir şey oldu. Başlığımda böyle bir şey oldu. Şimdi video kapak e, fotoğrafı bir kere tıkladım. Evet. Evet burada. Şimdi video hani heh, tamam. Resimlere tıklıyorum. Roblox diyorum arkadaşlar. Sonra burada video resmi altı var. Bunu tıklıyorum, açıyorum. Sonra arkadaşlar aşağı iniyorum. Hmm, bakayım.
Ee, tamam. Aşağı in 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 in. İn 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 in. Hı hı. Tamam. Ayrıntılar bitti. Video öğeleri. Burası bu arada şimdi video yüklenme işlemi tamamlandı. Şimdi S D yani video işleniyor. Video kalitesi diyor arkadaşlar. S D yüklenince arkadaşlar buradaki şeyleri de açabileceğiz. Burada işlenme yüzdesi diyor. Neyse şuradan görünürlüğe bir girelim. Buradan hemen herkese açık ve hemen ilk gösterim olarak ayarlayacağım arkadaşlar bunu da bu arada. Burada arkadaşlar S D sürüm işlendikten sonra e, telif hakkı var mı diye şurada bir kontrol, yani S D olarak bilmem bir şeyler diyor. E, telif hakkı var mı diye burada kontrol edecek. Sonra video yükleyeceğiz. Yani ben de buradan bakacağım bir telif hakkı var mı. Yoksa tamam yükleyeceğim. Varsa da yapacağız bir şeyler. Şimdi video öğelerinden artık yüklensin de ya. Yüklenince görüşürüz. S D yüklendi ama burası niye açıldı? Neyse bir bakalım ben. Bu arada arkadaşlar yani introm nasıl arkadaşlar? Şöyle bir yeniden gireyim.
Şukar şukar keres palama de tu meres.
Evet.
Tik da la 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 şukar san kiriaka. Şukar san şukar keres palama de tu meres.
Evet.
Tik da la la la.
Böyle bir intro arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir yani. Neyse arkadaşlar. Kontroller de tamam. Telif hakkı bulunmadı. Video öğelerinden bitiş ekranı ekleyelim hemen arkadaşlar. Evet. Şöyle şunu seçelim. Bundan, evet, tamam. Şuraya bir bakalım hemen. Tamam arkadaşlar olmuş. Kaydet diyelim. Kaydettik, ileri dedik. Telif hakkı, telif hakkı sorun bulunmadı diyor. Okey. İleri. Görünürlük de böyle zaten. Yayınladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hemen, hemen kapatalım. Buradan hemen şuraya tıklıyorum. Buradan bir dakika. Buradan kanalımız diyor, YouTube diyor. Bir YouTube'a girelim. YouTube ekranında var mı lan benim acaba YouTube? Bilmiyorum arkadaşlar, hemen bakalım video YouTube ekranında var mı acaba? Bakayım ya. Benim ekran yok mu lan? Neyse arkadaşlar şu anda evet ilk gösterim. İlk gösterim arkadaşlar. Şu anda ilk gösterime girdi. Evet arkadaşlar şu anda sesi kıstım. Ve arkadaşlar şuraya bir Bir şeyler dedim arkadaşlar, orada görürsünüz. Şu anda videodayım. Bu videoda yarın göndereceğiz arkadaşlar. Yorum hatası yaptık. Beğenmiyorsa. Evet arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aaaa! <laughs> Evet, intromuz bitiyor arkadaşlar. Evet, intromuz. Evet, intro bitti. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi bu videoyu sonra izlersiniz. Bakın arkadaşlar, nasıl çözdüm ben bu neyse bakın. Nasıl çözdüm arkadaşlar? Ee, ben yorumları açmayı. Oraya arkadaşlar Roblox ya da başka bir şeyin şuraya Roblox oy, oyun adlı yere Roblox oy, oyununu koymayacağım. Ben öyle gördüm ve yorumlar açıldı gördüğünüz üzere. Arkadaşlar. Bunu da görürsünüz arkadaşlar ha. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup bakın yetmiş beş aboneyiz arkadaşlar şu anda. Ve arkadaşlar şunları da göstereyim size. Yaptığınız ayıp ama göstereceğim. Bu videoyu izleyip hala like atmıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle hemen bir göstereyim. Bir tane mesela kat oyunu çekmişim. O kadar emek verdim. yirmi dört kişi izlemiş. Ve kaç kişi like atmış? beş kişi like atmış arkadaşlar. Yani emeğe saygı duymanızı öneririm arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, yani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.